Vay benim siftahsız kardeşim. Lan sonunda evleniyorsun ha. E evlen tabii, az daha siftah yapmadan gidecektim bu dünyadan. Üf. Hadi lan, like hak ettin yine. Aferin kız. Bak bak, dudaklara bak. Airbagleri patlamış araba gibi kızın dudakları. Ya baksana. Kıskandın değil mi? Ulan çarptık be. Sen ne biçim organik keçisin? Niye uyarmıyorsun beni? Ya gitti tampon. Plakalık da gitmiş. Kaçma, arayacağım trafik polisini, kaçma.
Biz zaten trafiğiz.
Evet. Şimdi trafik karıştı.
Vay Tahsin abi ne yapıyorsun be ya?
Ne yapayım be ya susak? Sen ne yapıyorsun?
Abi tanımadın değil mi beni?
Ya tanımaz olur muyum ya? Felekeminden olma, Gevrek Kadriye'den doğma Mazot Arif. Kardeşim benim.
Abim benim be ya.
Vay be. Ben senin de bu kadarlığını bilirim biliyor musun? Ne yapıyor koca gitti baban ha? Emekli oldu mu o?
Olamadı be ya. Emeklilikte yaşa takıldı.
Ben gördüm internette onun neye takıldığını biliyorum da. Hadi neyse bakalım. Hadi kolay gelsin, hadi eyvallah.
Abicim dur, zabıt tutmamız lazım. Bu araç bize zimmetli. Bunu böyle vurup kaçmak falan olmuyor yani.
Ya tabii canım, tut zaptı sen. Kaçmasın. O da bana zimmetli. O ne olacak? Hadi hadi görüşürüz.
Abicim saçmalama, olur mu öyle şey ya? Abi kağıtları getirsene.
Dur. Yok dur, telefonum. Telefon, telefon çalıyor dur.
Manyak mı lan bu?
Ya çocuklar bir saniye, bu çok önemli. Bunu açmam lazım. Alo. Efendim Sayın Valim. Ya daha şimdi girdim, kokumu mu aldın? Estağfurullah Sayın Valim, arz ederim. Ha bakan mı? Çok selamı var. Hani bende kalmasın. Tamam valim. Bende bende emanetlerim bende arabada. Getireceğim şimdi. Ya çok seviyor da beni. Yani ne yapacağım? He. E, ısrar ediyorsun. Israr ediyor yani. Ya ufak bir kaza yaptık da memur arkadaşlar zabıt mı tutacakmış, bir şey yapacakmış, ona bekliyoruz yani. İnanmıyor iyi oldu mu? Dur vereyim arkadaşlar, onlar anlatsın ha.
Yok Tahsin abi yok. Kedi çükü kadar çizik için konuşmaya değmez. Sen yeter ki sayın valimizi bekletme.
He. Tamam bir şey yapayım. Alo. Ha tamam hallettim ben, geliyorum. Tamam kapat. Ya çok acil bir toplantıya giriyormuş da kapattı artık. Bana bakın gençler. Şimdi siz bu zabıt tutmadınız ama başınız belaya girmesin.
Yok Tahsin abi sen yoluna bak.
Ha? İyi hadi. Dur dur bekle bak. Bir dakika bekle, size bir şey vereceğim. Gençler.
Bu ne abi?
Bu armudun hası. Afrika'dan. Allah izin verirse bütün buralara ekeceğim. İlk siz bir yemiş olun diye verdim. Made in Afrika. Haydi eyvallah.
Eyvallah.
Bunları ne yapayım abi?
Ne yapacağım be ya? Dursun dursun bir ara yeriz.